Arkadaşlar merhaba. Geleceğin en iyi tahmin sayfası olarak karşınızdayım Instagram'da. Bugün de beş katı kazandırdım şu kuponumla. Hani tahminler can yakar. Hani Fatih Karagümrük Antalya Spor maçı olsun, Servette olsun, Sassuolo olsun. Bu da kasa katlama kuponumdu bugün. yirmi bir Eylül. Sonuçları da burada. Gayet şeffafım, doğalım. Neyse o. Yatan kuponları silmiyorum. Yatan tahminleri silmiyorum. Mesela bakın Udinese yenilmez demişim. dört sıfır yendi Napoli. Silmemişim. Bugün paylaşım yaptım bunu. Hatta şöyle göstereyim. Hikayemde paylaştım. beş oranlı kupon hazırlıyorum kazandıracağım diye. Kuponu paylaştım arkadaşlar. Dediğim gibi güzeldi. Yine beş katı kazandırdım. İki gün önce de beş katı kazandırmıştım şu kuponumla. Yani güvendiğimde belirtiyorum zaten. Bu işte iyi olduğumu hissediyorum. Ama kimse tarafından daha fark edilemedim. Yeniyim. Yani beni takip ederseniz iddaa konusunda iyi tahminler alırsınız. Yani oynayamazsınız bile o maça o şekilde oynamazsınız. Yani ben yenemez diyorsam bir takım, sizi gidip yener oynamazsınız yani. Başka bir şey oynarsınız. Hani yol gösterici olarak da düşünebilirsiniz. Instagram adresim bu. YouTube kanalımda koymuşum linkini. Böyle arkadaşlar. Yani bu işte biraz tecrübe gerekiyor. Biraz da şans gerekiyor. Ama favorileri oynayarak, K G üst oynayarak bu iş olmaz. Mesela paylaşım yapmışım. Altına yatar matar yazmışlar. Olabilir. Herkesin kendi düşüncesi. Yani ben kendime güveniyorum. Ben Instagram'ın en iyi tahmin sayfası olacağım. Takip ederseniz hiçbir şey kaybetmezsiniz. Burada da açıklamalarım var. Ben eskiden de sayfam vardı ama kapandı. Ama şimdi tekrar yeniden döndüm piyasalara. Yani böyle arkadaşlar, takipte kalın. Eşinize dostunuza önerin eğer bu işte uğraşıyorsanız. Üzülmezsiniz yani. Takipte kalın, hoşça kalın.